Olimpiyat Oyunları ne zaman yapıldı? Antik Yunan'da sadece Helenlere açık olan Olimpiyat oyunlarının milattan önce sekizinci yüzyılda başladığı kabul edilir. Tanrıları onurlandırmak amacıyla gerçekleştirilen bu oyunların ilk yıllarda sadece koşu müsabakası yapılırdı. Oyunlar bir gün sürerdi. Zamanla oyunların süresi beş güne kadar çıkarken değişik mesafeli koşu yarışları ile cirit, disk, uzun atlama, boks, güreş ve araba yarışları oyunlara dahil edildi. Olimpiyat oyunlarında birinci gelen atlete sadece zeytin dallarından bir taç takılırdı. Ancak bağlı olduğu şehir atlete büyük ödüller verirdi. Hatıraları ozanlar ve heykeltıraşlar tarafından ölümsüzleştirilirdi. Oyunlara özgür Helenler katılabilirdi. Kadınlar katılamazdı. Kadınlar konusundaki tek istisna Demeter rahibeleriydi. Atletler oyunlar sırasında genellikle çıplak yarışırlardı. Şehirlerine prestij getirmek için bütün sene bu oyunlara hazırlanırlardı. Milattan önce ikinci yüzyılda Helen dünyası Roma egemenliğine girdikten sonra oyunlar eski görkemini kaybetmeye başladı. Hristiyanlığı resmi din haline getiren Roma İmparatoru, pagan törenlerin hatıralarını yaşattığı gerekçesiyle oyunları yasaklattı.